Kıymetli dostlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Bugün 27'si ayın 27 Mart, araya hafta sonu girdi ve şimdi yeni bir yatırım ve yeni bir video çekeceğiz. Platformumuz açık. Binary Online'da yatırım yapıyoruz. 9128 dolarımız var şu anda. Ben İngilizce kullanıyorum. Siz dilerseniz Türkçe buradan geçiş yapabilirsiniz. Farkı yok. MT4'ümüz açık. Bu arada yeni bir şablon geldi. Bir arkadaş bana gönderdi. E-mailimden. Neredeydi o? Şurada. Onu da ara sıra bir kontrol edeceğiz bakalım. Daha hiç alışık değilim buna. 5 dakika. Bu da 1 dakika. 5 dakikada burada 1 dakikada ve 5 dakikada düşüş olarak göze çarpıyor. Euro doların güçlü sat veriyor burası. Bununla başlamayı düşünüyorum. Hadi o zaman bir ilk adım atalım. Pozisyon açıldı. 717 ve 716 diye şu an göze çarpıyor. 40 saniyemiz var. Oralarda geziyor. 715, 716 kayıp mı etti? Acaba aldı mı? Bağlı geldi. Bunu bu ara bir Türkçe yapalım.
Bunu bir Türkçe yapalım. Halen oralarda geziyor bakın. 5 dakikası. 1 dakika gayet sağlam gidiyor. Şimdi gidelim. Bakın inmiş zaten. O treni kaçırdık bir. 716'dan alabilirdik. Halen de sağlam inişte gözüküyor. Bununla beraber diğer bir şablona da şuradan bakalım o ne diyor acaba. Şunu bir anlayamadım. Şu ok niye var burada? Düşüşten şu ne acaba şu? Bunu da takip edeceğiz. Son 17 saniye bayağı düşmüşe benziyor. Tabi 10 saniye var. Her şey olabilir daha tabi. 8. Buradan pozisyonu kurtardı. Yani aldı. Kazandı. Bir daha devam. Bu oluşurken bir de şuna bakalım. 5.22. Evet, beyaz çizgi diğer iki çizgiyi kesmiş. Güzel bir düşüş var 5'te. O da aynı şekilde. Şu an hiçbir sıkıntı gözükmüyor hiçbir şablonda. Ve açtık. Şu an mavi bir görünüm sergiliyor.
Görünen o ki bunu da aldık. Yani doğru bakınca doğru işler olabiliyor. Şablonlarımız işe yarıyor. Ve bu şablonlarımız halen açık aşağıda. Yani bunu değerlendirmek isteyenler bütün kitaplarımı, bütün şablonlarımı, kullandıklarımı paylaşıyorum. Alttan indirebilirsiniz halen. Her an kapatabilirim, onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Parayla pulla satmıyorum. İnsanlarla paylaşım yoluna gidiyorum. Paylaştıkça daha çok değerli olacaktır. Gidelim. 5 dakika gayet tatlı. 1 dakika zaten tatlı. Gittik. Biraz şöyle yükselsin mi? Şimdi 600 kaçtan girdik? 97'den girdik. Her zaman için inişler çıkışlar olabilir. Genel hattı tutturmak önemli. Değerli arkadaşlar. Şimdi buradan bir mavi de yanabilir. Bu kadar indikten sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, neredeyse 10 hamledir inmiş. Gidiyor ve geliyor, gidiyor ve geliyor. 689'lara indi. Biz 697'den aldık. Evet. 3, 2, 1, 0. Görünen o ki bunu da almış oldu. Eşit. Kazandı, kazandı, kazandı. Yani eşit aynı parayı vermiş demek. Şurada karşılıklarını görebilirsiniz. Bu video böyle kısa olsun arkadaşlar. Bir az sonra belki başka video çekerim. Dediğim gibi linkler aşağıdadır. Abone olursanız sevinirim. Paylaşırsanız zaten ballı lokma olur videomu. <laughs> Hepinize saygı sevgi sunuyorum.